Evet sevgili izleyiciler, herkese selamlar diliyorum. Ben Ahmet. Bugün burada arazi sürme çalışmaları yapmaktayız. Bu arazide 1 yaşında dikmiş olduğumuz çakıldak fındık fidanlarımız var. Bunların gelişimi için araziyi sürmemiz lazım. Yani araziyi sürdüğümüz zaman bakın bu şekilde hem fidanlarımızın dipleri dolmakta, hem fidanların dipleri gevşemekte ve çakıldak fındık gelişimine katkısı bulunmakta. Tabii ki bu araziyi sürdüğümüz zaman da buraya mısır ekimi gerçekleştireceğiz inşallah. Büyükbaş hayvanlarımız var. Onlara ektiğimiz mısırla sılaç yapacağız inşallah. Evet. Bugün burada babam araziyi sürüyor. Evet. Bu şekilde bakın. Tavuklarımız da var. Tavuklar da bu şekilde çıkan solucanları ve böcekleri yiyerekten besleniyorlar ve ne yapıyorlar? Bize organik bir yumurta oluşması için efendim doğadan, tabiattan besleniyorlar. Evet, köy hayatı çok güzel. Ben köy hayatını çok seviyorum. Üniversite mezunuyum ama köyde yaşamayı tercih ettim. Stressiz bir yaşam, doğal bir yaşam, yapaylıktan uzak bir yaşam. Evet, bakın bu şekilde şimdi gösteriyorum. Evet sevgili izleyiciler, görüyorsunuz burada bayağı bir tavuğumuz da var. Bu üretim fazlası yumurtalarımızı Çarşamba'da, Samsun Çarşamba ilçesinde satıyoruz. Böyle gayet organik, bak görüyorsunuz. Tavuklarımız böyle hep doğadan besleniyorlar. Evet. Büyükbaş hayvanlarımız da var. Onları bugün saldığımız için gösteremeyeceğim ama inşallah başka bir videoda onları da çekip atarım. Evet sevgili izleyiciler, sizlerin de merak ettiğiniz sorular varsa onları sorabilirsiniz.
Görüyorsunuz tavuklarımız. Bu Saso ırkı. Çok güzel bir tavuk. Yumurtaları iri oluyor. Bunlar Ataks cinsi. Evet. Şurada görüyorsunuz. Büyük fındıklar var. Daha önceden dikmiş olduğumuz. Gördüğünüz gibi işte burası bizim arazimiz. Böyle. İnşallah bir dahaki videomda nasip olursa çakıldak fındığının özellikleri hakkında bilgiler vereceğim sizlere. Nedir bu çakıldak fındığı? Neden çakıldak fındığı dikiyoruz? Bir dahakinde tüplemiş, torbalamış olduğumuz fidanlarımızın başında bir çakıldak fındığının özelliklerini anlatan video çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım inşallah. Evet. Bu sebeple beni takibe almanızı, abone olmanızı ve like atmanızı öneririm. Çünkü çok değerli bilgiler vereceğim sizlere inşallah. Evet. Şimdilik kısa bir video çekeceğim arkadaşlar. Çünkü Terme'ye gideceğim. Samsun Terme'de biraz işlerim var. O sebeple şimdilik kısa bir video olacak. Dediğim gibi sizler de sormak, öğrenmek istediğiniz sorularınızı aşağıda mesaj kısmında yazabilirsiniz. Evet. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Tam kapanma öncesi son günde kendinize dikkat etmenizi, tedbirlere uymanızı tavsiye ediyorum. Evet. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.